Vallahi yerim sizi ben. Anam anam anam. Minnacık bunun şunun yavruları mı bunlar?
Şu siyahlı onun yavrusu.
Hmm. He, bir tane şey.
Bir de şu onun yavrusu.
Hmm. Hı. Şöylecik sizi de çekeyim.
İsmet amcayı da çek.
<laughs> Tabii hepinizi beraber çekmem lazım ki. Bayanlar olsun da erkekler olmasın mı? Evet. Bir tane şey yap da şunların hepsi nasıl koşturuyor onu da görelim. Gelin gelin gelin. Ay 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 ay. Aha, aha. Gel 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 gel. Tamam yeter. Kedilerimizi de besleyelim. Aha bu da anneleri değil mi Ali, e, abi?
Şu bir de siyahlının ikisinin annesi bu.
Hmm, şununki değişik.
Şunun, şunun annesi farklı.
Aa, şu da değişik öyle.
Hmm.
Hmm. He. Bu karpuz, kavun senin öyle mi? Ya karpuz kimin? <laughs>
Karpuz burada vardı.
Şenol ablanın. Pek tatlıymış, pek güzelmiş. Oh, kavun da tatlı.
Oğlan kocaman kavun gitmiş ya, kesten yenmez şimdi.
Vallahi bir tane daha alacağım evde yetiştirme. İki tane numunelik.
Keseyim mi? Kavun yine mi ala?
Evet.
Oğlan Eline sağlık.
Ben onların şeyini hep aldım.
Kendi kendine yetişti.
Bek tatlı olmuş.
Hiç.
Ama çok güzel.
Hı.
Hiç çekmedi.
Sulamadın hiç.
Su, kayınım orada su yemiş lahiye.